Bir tatil kararı e, söz konusu ve bir tatil öner, önerisi getirilecek iki üç Mayıs'a kadar. E, bunu e, kabul etmediğimizi ve gerçekten e, bunun hiç de yeri olmadığını, henüz bu seçimin, bu referandumun sonuçlanmadığını, sonuçlanmış gibi de konuşulmaması gerektiğini ifade etmek isteriz. Yani çok sayıda şaibeli durum var ve kendi hukukunu ihlal eden bir Y S K söz konusu. Ayrıca yedi yüz bin kadar toplu oy kullanımının dört bin sekiz yüz sandıkta olduğu iddia ediliyor. Bunlara ilişkin tespitler var. Dolayısıyla bunlar göz ardı edilerek sanki her şey güllük gülistanlıkmış ve bitmiş gibi konuşulamaz. Bunu bir kenara bırakalım. Diyelim ki sonuç böyle oldu. Hiçbir önemli değişiklik, özellikle de anayasa ve rejim değişikliği yüzde elli elli bir oyla yapılamaz. Bunun için gerçekten daha fazla bir mutabakat ve uzlaşma gerekir. Bu anlamda da aslında herkesin kendine bir bakıp da düşünmesi gerekir ve teveccüh göstermesi gerekir. Yani diğer yurttaşların da kendisine hayır dediğini bilerek davranması gerekir. Atı alıp Üsküdar'ı geçtik laflarının kullanılmaması, öfke dilinin ve O halin uzatılması gibi tekliflerin önümüze getirilmemesi gerekir. Biz hayır biz kazandık diyen bütün yurttaşlarımızın oylarının takipçisi olacağımızı bir kez daha ifade etmek isteriz. Ve ayrıca Sayın Numan Kurtulmuş'un sözlerinde ifade ettiği o millete hiç zarar vermeyen O hal nasıl oluyorsa millete zarar vermeyen O hal, aynı şekilde bu O halin önümüzdeki günlerde bu tatil herhalde gerçekleşeceği için konuşamayacağımızdan bunu da ifade etmek istiyorum. İşsizlik yüzde on üçe varmışken e, emek ve mücadele günü olarak kutlanacak olan yine de bir Mayıs'ın aynı şekilde emekçilere ve çalışanlara da zarar vermeden kutlanmasını temenni ettiğimizi ifade ediyorum. Teşekkür ederim.